Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle En Fizik YouTube kanalımızda yeni bir konuyla devam edeceğiz. Evet, bugün göreceğimiz konumuz vektör kuvvet arkadaşlar. A Y T konusu olan vektör kuvvetin ilk bölümünde bakalım bugün neler öğreneceğiz. Yön kavramına göre büyüklükler kaça ayrılıyor ondan bahsedeceğiz. Vektörlerin gösterimi nasıldır buna değineceğiz. Kuvvet nedir? Eşit vektör nedir? Zıt vektör nedir? Yani bugünkü işleyeceğimiz bu dersimizde arkadaşlar vektör ve kuvvetle ilgili genel tanımlar, genel bilgiler üzerinde duracağız. Şimdi dokuzuncu sınıftan itibaren bildiğimiz bir ifade var arkadaşlar. Biz fizikte büyüklükleri yön göstermesi bakımından ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi skaler, diğeri vektörel büyüklük arkadaşlar. Bunları neye göre sınıflandırıyormuşuz? Yön ifade edip etmemesine göre. Skaler büyüklük dediğimiz büyüklükler sayı ve sembolle ifade ettiğimiz fakat yönle gösteremediğimiz arkadaşlar. Bakın yönle ifade edemeyeceğim. Herhangi bir sayı ve sembolle ifade edeceğim ama yönle ifade edemeyeceğim. Mesela hangi büyüklük olabilir arkadaşlar buna örnek? Kütle. İşte ben beş kilogram elma istiyorum, sağa doğru gitsin. iki kilogram portakal istiyorum, yukarıya doğru gitsin, aşağıya doğru gitsin. Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. O yüzden kütle skaler bir büyüklük. Aynı şekilde arkadaşlar zaman, sıcaklık, bunlar yönle ifade edemediğimiz, sadece sayı ve sembolle ifade edebildiğimiz büyüklükler. Vektörel büyüklük dediğimizde ise arkadaşlar sayı ve sembolle göstermenin yanı sıra bakın hem sayı ve sembol aynı zamanda yönle ifade edilebilen büyüklükler. Neler? Mesela kuvvet arkadaşlar, günlük hayatta kuvvet ifadesini çokça kullanırız. İşte sağa doğru bir kuvvet uyguladım. Yukarıya doğru bir kuvvet uyguladım. Bakın yönle ifade edebiliyorum. Aynı şekilde hız, ivme, bunlar belli bir yönle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Bunlara vektörel büyüklük diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde de vektörler adı altında inceleyeceğimiz şey esasen vektörel büyüklükler dediğimiz kavram arkadaşlar. Vektörel büyüklükleri kısaca vektör kelimesiyle ifade ediyoruz ve sorular bu şekilde karşımıza geliyor. Evet, şimdi vektör dediğimiz şey <coughs> nedir?
Vektör arkadaşlar belli bir doğru parçasıdır. Nasıl bir doğru parçası ama arkadaşlar? Yönlendirilmiş bir doğru parçası olacak. Bakın hani adı üstünde vektörel büyüklüklere ne dedik? Yönle de ifade edilmesi lazım. O yüzden bizim herhangi bir yönle gösterebildiğimiz, bakın yönlendirilmiş doğru parçası. Şu bir vektördür. Üzerine de şöyle A deyip üzerine de ok işareti koyduğum zaman bu ok işareti demek e, ne demek arkadaşlar? Vektörel büyüklük olduğunu gösterir bize. Yani belli bir yönle ifade edilir. Bu vektörel büyüklüktür demek. Aynı şekilde şöyle çizebilirim. Bakın K vektörü diye şu şekilde gösterebilirim. Üzerine ok işareti koyuyorsam bu vektör demektir arkadaşlar. Yönlendirilmiş doğru parçası. Vektörel büyüklükler için kullandığımız genel bir isim vektör. Peki herhangi bir doğru parçasının vektör olabilmesi için arkadaşlar tam olarak hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Bir kere bunu bir vektör diye adlandırdığım şeyi doğru parçası şeklinde çizeceğim için arkadaşlar mutlaka bakın çizerken başladığım bir nokta var. O yüzden mutlaka başlangıç noktası olmalı. Şiddeti, bakın ben şöyle yaptığım zaman eksik kaldı. Üzerine diyelim ki ne yazabilirim? beş Newton yazabilirim. Şunun üzerine ne yazabilirim? üç birim yazabilirim arkadaşlar. Bu şekilde mutlaka belli bir şiddeti olması lazım vektör dediğimiz doğru parçasının. Yönü olmalı. E zaten vektörel büyüklük neydi arkadaşlar? Yön. Bakın şu okun gösterdiği kısımlar yöndür. Bir de doğrultusu olmalı arkadaşlar. Yönle doğrultu birbirini tamamlayan ifadeler. Şimdi yön dediğimiz şey okun gösterdiği kısım. Doğrultu dediğimde bir güzergah arkadaşlar. Bakın bunun devamı şu güzergah. Bunun doğrultusudur. Ya da K vektörü için yön okun gösterdiği kısım. Bakın tamamlıyorum. Bunun arkası ne tarafa doğru gidiyor? Bu tarafa doğru. Şurası da bunun, bu vektörün doğrultusu. Yani diyelim ki bu vektör için yönü kuzey doğuysa arkadaşlar doğrultusu neresidir arkadaşlar? Kuzey doğu güney batı aralığı. Ya da K vektörü için yönü artı x ise doğrultusu artı x eksi x aralığında diyebiliriz. Ya da x doğrultusu diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım şöyle bu yön ve doğrultu kavramını biraz daha tam manasıyla oturtmak adına şöyle iki tane örneğimiz, az önceki örneğimizi buraya şöyle yazıya dökmüş olalım arkadaşlar. Söz uçarmış yazı kalırmış.
Evet, elimizde böyle bir doğru parçası var. Var mıdır bunun başlangıç noktası? Evet arkadaşlar, sorularda bize başlangıç noktası nedir diye zaten soru gelmez. Ee, yani şuradan eğer ben çizmeye başlıyorsam buraya A noktası diyebilirim. Şöyle belli bir başlangıç noktası var yani çizmeye başladığıma göre. Şiddeti nedir? Üzerinde yazan sayı dört Newton. Şiddeti ya da büyüklüğü aynı şeydir arkadaşlar. Yönü, bakalım arkadaşlar bunun yönünü nasıl ifade edebilirim? Sağ tarafa doğru bakıyor. Doğuya doğru diyebilirim yönü. Hani sağ sol kavramını çok kullanmayız. Doğu batı şeklinde kullanabilirim. Yönü doğu diyebilirim ya da artı x. Hani genelde koordinat ekseni üzerinde gösterecek olsak yönü artı x yönünde diyebiliriz. Doğrultusu için ne diyordum arkadaşlar? Bakın bunun şöyle devamını çiziyorum. Doğrultu bu güzergah. Bakın doğu diye aldıysam yönünü, o zaman doğrultusu doğu batı. Doğrultu burası güzergah. Doğu batı. Hangisini önce söylediğinizin önemi yok. Batı doğu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu x eksenidir bunun doğrultusu arkadaşlar. Bu doğu batı dediğim kısım tamamen x eksenidir. Bunu şöyle x ekseni olarak da ifade edebiliriz. Evet, devam ediyorum hemen. Geliyorum diğer vektörümüze. Bu da bir doğru parçası, yönü var. Başlangıç noktası. Şuraya da ne diyeyim? B noktası demiş olayım. Vektörü çizmeye başladığıma göre belli bir başlangıç noktası var mı? Var. Şiddeti yani büyüklüğü var mı arkadaşlar? Evet, üzerinde yazan sayı yani on Newton şiddetidir vektörün büyüklüğüdür. Yönüne bakıyorum arkadaşlar. Bunu tam böyle ortalamış bir şekilde alacak olursam burası hangi yöndür arkadaşlar? Kuzey doğu coğrafya olarak gösterecek olayım. Kuzey doğu. Doğrultusu nedir? Bakın az önce söylediğimiz gibi devamını alıyorum arkadaşlar. Bunu uzattığım zaman burası neresidir? Güney batı. Öyleyse doğrultu dediğimiz şey bir güzergah. Kuzey doğu, güney batı aralığı da bunun doğrultusudur sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyorum canlar. <coughs> Kuvvet. Şimdi tanım olarak ben kuvveti tam da burada vermek istiyorum. Neden? Çünkü kuvvet dediğimiz kavram arkadaşlar vektörden ayrılan bir şey değil. O yüzden vektörleri önce verip de sonra kuvvet diye bir başlık açmak bana çok doğru gelmiyor. Tabii ki herkesin anlatım tarzı, dinleme tarzı öğrenciler açısından da farklıdır.
Ama kuvveti ben vektörden ayırmadan anlatacağım. Neden? Çünkü bizim kuvvet dediğimiz şey arkadaşlar vektörün günlük hayattaki uygulama şekli. Yani biz günlük hayatta şu tarafa doğru bir vektör uyguladım, şöyle bir vektör var, böyle bir ifade kullanmayız. Ama neyi kullanırız? Kuvvet kelimesini kullanırız arkadaşlar. İşte kuvvet dediğimiz şey vektörün günlük hayattaki uygulanmış halidir arkadaşlar. O yüzden kuvvetle vektörü birbirinden ayırmayacağız. Tanım olarak eğer karşımıza gelecek olursa kuvvet nedir? Herhangi bir cismin hareketini veya şeklini değiştiren etkiye kuvvet denir arkadaşlar. Vektörün günlük hayattaki uygulama şeklidir. Kuvvetin birimi Newton'dur. Ne ile gösteririz? N harfiyle gösteririz. Uluslararasındaki birim sisteminde kuvvet birimi Newton. Ne ile ölçüyoruz? Dinamometre ile ölçeriz arkadaşlar. Kantar gibi böyle bir e, şekli var. Mutlaka okullarınızda görmüşsünüzdür. Üzerinde e, çizgiler var. Altına takmış olduğunuz bir ağırlığı bu çizgilerdeki değişime göre ölçüyorsunuz. Ağırlık da bir kuvvettir. Ağırlığı da dinamometre ile, genel olarak kuvveti de dinamometre ile ölçeriz. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Vektörler için geçerli olan kuralların tamamı kuvvetler için de geçerlidir. Yani biz burada vektör için ne söylüyorsak bazen ağzımızdan vektör kelimesi çıkar, bazen kuvvet kelimesi çıkar. İkisi birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Birisi için ne söylüyorsam diğerisi için de aynısını söylüyorum. Diğeri için de aynısını söylüyorum. Evet. Devam edelim. Vektör dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Belli bir yönü olan doğru parçası. Şimdi eşit vektör ve zıt vektör işlemlerde karşımıza çıkacak olan bu tanımlardan bahsedelim. Eşit vektör dediğimiz şey yönü ve büyüklüğü aynı olan vektörlerdir arkadaşlar. Hem yönü aynı olacak hem de büyüklüğü aynı olacak. Bu vektörlere eşit vektör ya da eş vektör de denir arkadaşlar. İlla eşit kelimesi kullanılmaz. Eş vektör ifadesini de ösym kullanmakta. Bakıyorum arkadaşlar A vektörüne. A vektörü bakın düşeyde bir birim, yatayda üç birim olacak şekilde yerleşmiş. B vektörü de düşeyde bir birim, yatayda üç birim olacak şekilde yerleşmiş. O zaman ne diyorum? A vektörü B vektörüne eşittir. Üzerindeki işaretler zaten bunun vektörel bir büyüklük olduğunu gösteriyor dedik. O yüzden vektör gösterimlerinde, kuvvet gösterimlerinde hep bu işareti görürsünüz arkadaşlar.
Evet, zıt vektör dediğimiz nedir? Büyüklüğü yani şiddeti ve doğrultusu aynı olacak. Fakat neyi farklı olacak arkadaşlar? Yönü ters olacak. Bu vektörler birbirinin ters vektörüdür. Bakın A iki birim sağa doğru, B iki birim sola doğru. O zaman burada ne yazarım ben? A eşittir eksi B yazarım arkadaşlar. Yani A vektörü ile B vektörü birbirinin tam tersidir. Ha şöyle yazsam olmaz mı? Tabii ki bu da olur. B eşittir eksi A. Bu da olur arkadaşlar. Bunlar birbirinin tam tersi vektörlerdir. Peki şuraya ben bir tane de mesela şöyle bir C vektörü çizsem arkadaşlar. Bu C vektörü ile A vektörü de birbirinin tam tersi değil ama bunlar da nasıldır? Ters yönlüdür. Yani A eşittir eksi C diye yazamam çünkü büyüklükleri farklı ama bunlar da ters yönlü vektörlerdir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, unutmamamız gereken bazı bilgiler var vektörler konusunda. Bunlardan birincisi arkadaşlar, eğer bir vektörün gösterimini mutlak değer içinde yapıyorsak, bakın ösym buna çok önem verir arkadaşlar. Vektörün gösterimini mutlak değer içinde yazıyorsak bu ne demek? O vektörün büyüklüğünden bahsediyoruz demek arkadaşlar. Yani bakın ben buraya bir K vektörü çizmişim, bir de L vektörü çizmişim. Önce ne yapalım? Bunları bir vektörel olarak ifade edeyim arkadaşlar. İkisinin büyüklüğü de aynı ama yönleri ters. O zaman K eşittir eksi L diyebilirim. Mutlak değer içinde ifade edersem arkadaşlar bakın büyüklüğünü söylüyorum demekmiş. İkisinin de büyüklüğü kaç birim? iki birim. Oy, öyleyse mutlak değer içinde K vektörü L vektörüne eşit. O da kaç birim arkadaşlar? iki birim. Bakın bu şekilde mutlak değer içinde gösterdiğimizde vektörün sayısal değerinden bahsediyoruz demektir. Ha bazen de bakın mutlak değer içine de almaz arkadaşlar. Sadece şöyle yazabilir. K eşittir L, o da eşittir iki birim. Bu da vardır arkadaşlar. Bakın bu yanlış bir gösterim değil. Üzerine ok işareti koymadan sadece gösteriyorsam bu da büyüklüğünü gösterir. Üzerine ok işareti koyup mutlak değer içine alıyorsam bu da büyüklüğünü gösterir. Bakın bu ince ayrıntılara dikkat edin. Sorularda bu ayrıntılardan bizi elemeye çalışırlar. Çünkü onun dışında vektörler öğrencilerin genel olarak ayırt edilemediği, herkesin yapabildiği bir konudur. Ama bu ince bilgilerden ayırt ediyorlar arkadaşlar.
Diğer bir unutmamamız gereken şey vektörlerin taşınabilirliği arkadaşlar. Vektörlerin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü değiştirmeden aynı düzlemde istediğim yere taşıyabiliyorum. Bir yerden başka bir yere. Ama aynı düzlemde, düzlemde olması lazım. Yani ben bir vektörü bu sayfaya çizdiysem sayfa düzleminde istediğim yere taşıyabiliyorum. Sayfa düzleminden çıkaramayız. Aynı düzlemde dediğimizde budur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi vektörlere genel girişimiz, genel bilmemiz gereken tanımlarımız bunlar arkadaşlar. Bilgilerimiz bunlar. Şimdi bakalım şöyle basit bir örneğimiz var. <clears throat> Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N vektörleri için demişiz. Bu yazdığımız dört tane ifadeden acaba hangileri doğrudur? K eşittir eksi M. Bakın üzerinde oklar var mı? Var. O zaman bu ne demek? K ile M ters yönlü vektörlerdir. Bakalım ters yönlü ne demekti? Yönleri farklı, doğrultuları aynı. Zaten şiddetlerinde mutlaka aynı olması gerekiyor. iki birim, iki birim. Sadece yönleri farklı. O zaman bunlar zıt vektör mü? Evet. Mutlak değer içinde yazmışız arkadaşlar. K vektörü mutlak değer içinde eşittir M'nin mutlak değerine. Yani neyi soruyorum burada? Sayısal değerlerini, büyüklüğünü soruyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. K'nın büyüklüğü kaç birim? iki. M'ninki kaç? iki. Evet, bunlar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman bu da doğru. Üçüncü seçeneğe bakıyorum. Üçüncü seçenekte yine arkadaşlar bize mutlak değer içinde vermiş. Mutlak değer içinde L. Ne demek bu? L'nin büyüklüğü. Kaçmış L'nin büyüklüğü arkadaşlar? bir birim. Mutlak değer içinde verdiği için yönü falan önemli değil. L kaç birim? bir birim. K'nın mutlak değerinin yarısına eşitmiş. K'nın mutlak değeri yani K'nın büyüklüğü kaç arkadaşlar? iki. Bunu ikiye bölecekmişim. Evet, bunlar bire bir birbirine eşit oldu mu? Oldu. L eşittir N'dir diyor. Bakın vektörel olarak sormuş. Mutlak değer içine de almamışız. L aşağı doğru bir birim. N şöyle tam köşelere yerleşmiş kök iki büyüklüğündeki bir vektör. Bunların ikisinin eşit olması mümkün mü? Değil sevgili arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bir tane de örneğimiz var. Yine aynı düzlemde bulunan dört tane vektörümüz var. Hangileri doğrudur demişiz. Hani eş vektör, eşit vektör yerine eş vektör de diyebiliriz demiştik. K ve L eş vektördür. Doğru mu? Bakıyorum ikisi de bir birim. Birisi yukarıya bakmış, birisi aşağıya bakmış arkadaşlar. Öyleyse bunlar eş vektör değil. Bilakis bunlar nasıl vektör? Zıt vektör. O yüzden bu yanlış. M ve L eş vektördür. M aşağı yönde bir birim. L de aşağı yönde bir birim. Evet, bunlar eşit vektör mü? Yönleri, büyüklükleri aynı, eşit vektör.
K ve M zıt vektördür demiş. K yukarıya bir birim, M aşağıya bir birim. Büyüklükleri aynı, yönleri ters. Evet, bunlar zıt vektörlerdir. K ve N zıt vektörlerdir demiş. K yukarıya bir birim, N köşegende kök iki birim olacak şekilde bunların yönleri ters değil. Büyüklükleri aynı değil. O yüzden bu da nedir arkadaşlar? Yanlıştır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar burada e, buraya kadar neye baktık? Vektörlerle ilgili genel her şeye baktık arkadaşlar. Vektörlerle ilgili baktığımız bu genel bilgilerimiz vektörlere bir giriş mahiyetinde arkadaşlar. Bundan sonraki konularımızda, bundan sonraki dersimizde işlemlerine gireceğiz. Ee, sınavımıza az bir zaman kaldı. Sizlerden e, ricam kendimiz adına arkadaşlar çalışmalarımızı biraz daha artıralım lütfen. Ee, sınava dört ay kadar bir zaman kaldı. dört ay bizim için çok önemli. Ama eğer alışkanlıklarınızı sürdürür ve değiştirmezseniz arkadaşlar, değişiklik yapmaktan korkarsanız şunu unutmayın. Bugün sahip olduğunuz şeylere sahip olmaya devam edersiniz. Ama bugün alışkanlıklarınızı değiştirirseniz, çalışmalarınızı biraz daha artırırsanız ileride çok güzel bir geleceğin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu düşünün ve çok güzel bir şekilde çalışmanıza devam edin. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Eğer videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar, istifade ediyorsanız lütfen kanalıma abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.